Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu ilginç araç kameralarına takılan videoları ve kesitleri göreceğiz arkadaşlar. Vallahi e, ne olabilir ki falan dedim ya. Baktım yurt dışına bayağı izlenmesi fazlaydı. Dedim Allah Allah ne olabilir falan. Merak ettim açıkçası o yüzden. Umarım e, vakit kaybı olmaz. Hazırsak hemen uzatmadan videoya geçiyoruz. <laughs> du, du, du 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 Most disturbing things catch on dash cam footage. Yani araç kamerası. Bir de bunun doorbell kameraları da var mesela. Evlerde zilin üstüne takılanlar falan. Bakalım bu vol 7'ymiş. Diğerleri de güzelse bakarız. Avustralya'daki olay. Okey. Aga ne olduğunu ona anlat bana. Gizemli gizemli ses vermene gerek yok. Gönder gelsin. Abi bilinçli atlama. O bariz bilinçli atlama. Tezgah. adam da stop diyor. Tamam abi. Bu araçtan inmeniz için direkt araç çalan tayfa bunlar. Dikkat edin abi. Direkt son gaz basın abi. Abi bak bir kamera nasıl hayatınızı kurtarıyor görüyorsunuz değil mi? Aga dikkat edin. Bu tezgah yani anladın mı? Ulan belki gerçekten ölümle sonuçlanacak para kazanacağım diyor. Zaten bu atlama yani bu bariz. Hızlı gelecek belki. Ulan ölecek gidecek var ya. Abi eğer olur da araçta ineceğiniz bir durum olursa anahtarı alın muhakkak ve yedek anahtar falan barındırmayın torpidoda ıvırda zıvırda. Bu tezgah yani belli.

Kitleyin abi arabayı, direkt şey, polisi çağırın ya da kaçın. Bu tezgah oldu aşırı belli yani. Tamam oğlum, sen de 19 kere gösterdin aynı videoyu. Tamam next. In 2016, a YouTube had uploaded this alarming footage that he recorded on his phone in June of that year. In the caption of the video, the uploader explained that after leaving his friend's house in Keller, Texas, he noticed a white Dodge Challenger traveling closely behind him. Suspecting that he was being followed, he pretended to enter the I 35 highway. He was and continued to follow Baksana arkadan gelmiş arabayı mı çalmaya çalışıyor diye adamlar panik yapmış. Texas'ta olmuş bu arada. Baksan. Aga Amerika'da zaten araba ucuz. Sağ sol vur kır geç hiçbir şey olmaz. Ha yanından geçeceksin. Takip etmişler mi? Oğlum o cam kırı sesi nasıl oluyor lan? Aa ah, bağladı olay. Ne ses geliyor arada? Anahtar sesi gibi. Just a few seconds after the uploader started recording to try to get the car's license played, a man steps out of the driver's side of the dodge and approaches the car. Hmm. Another man who wasn't caught by the victim's phone was also getting out of the car, but the uploader hightailed it out of there before he could clearly catch him on his camera. The victim also mentioned that if the man on the passenger side had not gotten out of the way in time, he would have ran him over and kept on driving.

Aga bak siyah araba da var. tezgah hoş geldin. Ama bir tane adam var zaten. Oğlan adam hala gözükmüyor. Adam şeyi bile ayarlamış ya. Işığım ışığı bile ayarlamış. İşte Teksas'da o yüzden silah taşıyorlar arkadaşım. Ne olmuş? Yardımcı olabilir mi? Evet dedi. Sonra kaçtı tabii. Ya şimdi burada şey diyebilirsiniz. Abi adam arabasını tahmin ediyor olabilir de Dubai'yi o kadar dışarıya koymaz. Kırmızı led ışık bir şey falan koyar. Yani o kadar da yani tezgah olduğu baris oldu. Çivi mi atsaydım bari bir de arasına somehow DUI. If the man had been given more <laughs> time, it's anyone's guess what he Yok yani. Adam kadrajı bile ayarlam. Işık gözükmüyor ya. This extremely disturbing incident took May 18, 2021, West Pensacola, Florida. 2021'de sabah 7'de ne olmuş? 11 yaşındaki kız

Çocuğu mu kaçacak şerefsiz? Aha. Aha. Aa. Oğlum onu ben de kaçırmaya mı çalıştı? Sanki bir kesici bir alet gördüm. Sizce de da yani manya manya güpe gündüz ha önlü kesmeye mi çalışıyor bir de Allah'ım ya Rabbim ya Of film Bu yakalanmıştır ki bunun devamında ne olmuş? <laughs> ha, e, tamam zaten. Ya yakalamışlar. Şerif açıklama yapmıştı. 11 çocuğu kaçırmak <laughs> mı ya? Aha.

Adam kaçırmaz lan tabi canım. İyi bari tutuklanmıştır. Ha iyi bari kız güvendeymiş. E ee, tabi canım şok uğrarsın uğramaz mısın ya. Kız şok olmuş da onu diyor. Lan gerildim ben ha. Ana iki yaşındaki kız. Ha, ya, bir seyahatine gitmişler. Okey. <laughs> Aha. Normalden daha fazla bakmış. Dik dik bu herif. <laughs> Abi bir şeylerden şüphelenirsen aracınızı kilitleyeceksin Elinize telefon, polisi arayın. Ya da kayıt altına alın Kamerayla canlı yayın açından attı. Aha, daha da yakında. Ne yapıyor? Kapıyı cam falan mı konteynerçi? Aha. Olaya bak ya. With an alarmingly casual demeanor enters the Chevy through the unlocked passenger door. Oh, screaming at the man. Although the rest of the incident wasn't caught on camera, Vanessa reported that as soon as the man saw her, he gave her a disturbing smile, shut the door, and took off in his black pickup truck.

According Direkt bak apartmanına girerken yakalanmış abi adam. Var mı lan suç geçmişi? Arabayı çalmaya çalışmış. Çocuğu değil. Ha, zaten evinde de çoğu çalıntı eşyaya rastlanmış. Diğer araçlardan çalınan.

Zaten böl yürütüşünde şey var ya ya uygulama var ya da alarm veriyor bölgenizdeki e, suçlular yani serbest kalmış suçlular diye. Güzel bir şey. 2017 Thailand'dayız şu an. Hı -hı. Aha, az daha ölüyormuş, deneyim yaşamış.

Ha, aşırı ısınmadan dolayı kablolar erimiş bu yüzden ha. Tayland'da yağmurdan dolayı bu kablolar aşınıyormuş ee, dışı yani ee, düzensiz oldukları için ve çokluğundan dolayı da aşırı ısınınca bu kablolar gerçekten ölüm tehlikesi yaratıyormuş gerçekten de öyle yani Kötü. 2023. bundan yıllar özellikle söylüyorum ki hani bu yılda bu oluyor mu demeyin oluyor. <laughs> hmm. Abi işte bir araç kamerası ne kadar değerli görüyorsunuz. Yani yıl başında da söylediğim videonun da ne olaylar gördük. <laughs>

Ya hızlı davranacaksın. Hızlı davranacaksın, onu aracı çıkartmadan ondan sonra şey yapacaksın. Arabasına vuracaksın. O da pek olmaz. Öbür kapıdan gelen çünkü şey yapar. İki kişi bunlar çünkü. Onda silah var mı? Yok. Olurmuş o zaman mesela bunda. <laughs> Na, takip etmemiş zaten. Ablamız da evine varmış. Yu artık be. 38 years he. 38 yıldır aynı yolu kullanıyormuş ve böyle bir olay olmamış. Bak 38 yıl. Yani doğru yerde yanlış zamanda. Buna örnek herhalde. <laughs> Ulan aksiyon given filmi gibi ben gerildim ha gibi e youtube'a eklenmiş bu video ama 2013 yılına ait bir video. Evet doğru olmayabilir. O 23 29'da bu saatte ışık olmaz. Ne olmuş? Kaza falan herhalde. O dur ne düştü yukarıdan? Tuğla tarzı bir şeyler mi? Yoksa sıvı bir şey mi düştü? O devrildi abi. Aa otoyola düşmüş. Oo. Ee, üst geçitteki o yukarıdan kamyonun geçtiği yerde görmüşsünüzdür. Yol kenarındaki o demirler kamyonun yan yattığındaki o aracın şeyini kesmiş bir nevi. o Tamam kimse yaralamamış neyse ki. Yani direkt şey böyle olaylarda Sondur Akvin'in otoyoldaki kaçıncısı olduğunu unuttum da. 2 miydi 4 müydü bilmiyorum o geldi aklıma ama güzel e, yani keyifli bir videoydu. Abi e, ya abi, bu videoyu izleyerek ne olacak falan. Abi sonuçta YouTube bir nevi deneyimlerin aktarılmasına e, aracılık ediyor. Birazcık da öyle düşünüyorum ben yani kendi açımdan. Sonuçta biz de burada kendimize öğrenebileceğimiz şeyler varsa kafa yorum. E, ne hala bize yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer takip etmiyorsanız takip, videoyu da beğenip bir emoji daha olsa bir yorum, bir nokta bir şey yazarsanız da bizim için çok keyifli olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.